Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için bilgilendirmeler devam ediyor. Bugünkü konumuz sözlü mülakatlarda sorulan 40 önemli yorum sorusu. Yani size oradaki hal hareketlerinizde karşılık olarak sorular soruluyor ve bu sorulara nasıl tepkiler veriyorsunuz, nasıl cevaplar veriyorsunuz, hazır mısınız değil misiniz? 40 tane önemli soruyu sizin için tecrübelerime dayanarak ve tabii ki de yıllar geçtikçe tabii ki de mülakatlara katıldığımız için ve katılan arkadaşlarımızdan aldığımız görüşlere dayanarak 40 tane önemli soru hazırladım sizin için. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu videolar sizin için ve size faydalı olmak için hazırlanıyor. Kendim şahsi olarak ilgileniyorum. Kendim zaten şahsi olarak bu kanalın sahibiyim arkadaşlar. Teşekkürler şimdiden abone olduğunuz için. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim. Evet, 40 tane önemli sözlü mülakat sorusu. Bu sorulara kesinlikle arkadaşlar bakmadan sakın sözlü mülakata gitmeyin. Soruyu yorum sorusu bunlar. Birazdan söyleyeceğim. Bunları bütün sözlü mülakatlarda karşınıza çıkabilecek sorular. Öncelikle 1, 2, 3, 4 o şekilde gideceğim. Saymayacağım 1, 2, 3, 4. Sorular devam ettikçe hızlı bir şekilde sayacağım ki çok zamanınızı almayayım. Bize kendinden bahseder misin? Zayıf yönlerini nasıl tanımlarsın? Güçlü yönlerini nasıl tanımlarsın? Kendine gelecek 5 yıl içerisinde nerede görüyorsun? Neden diğer adaylar arasından seni seçmeliyiz? Bu pozisyonu nereden duydun? Bu pozisyonu neden istiyorsun? İşte polis olur, bekçi olur. Hani neden polis olmak istiyorsun? Neden bekçi olmak istiyorsun? Neden sözleşmeler? Neden subay? Neden astsubay? Zaten videonun başlığında da gördünüz. Bütün hepsi için geçerli. Öne çıkan yeteneğinin, uzmanlığın nedir? Bir meslektaş ya da müşteriyle en son yaşadığın anlaşmazlıktan söz edebilir misin? Tavrın nasıldı? Hayallerindeki işi tanımlar mısın? En rahat ve verimli çalışabileceğin iş ortamını tarif eder misin? Son 6 ay içerisinde aldığın en zor kararı söyler misin? Liderlik stilin nedir? En son ne zaman bir karara itiraz ettin? Tavrın nasıldı? Sence diğer insanlar seni nasıl tanımlar? Buradaki ilk 3 ayında senden ne bekleyebiliriz? İş dışında neler yapmaktan hoşlanırsın? Bize sormak istediğin birkaç soru var mı? İlk 3 ay içinde senin için neyi öncelikle temin etmeliyiz? En sevdiğin işverenlerin 3 ortak özelliği nedir? Sence bu pozisyona başarıyı getiren etmenler nelerdir?
Pozisyonla alakalı hedeflerine nasıl bir katkın olacak? Pozisyonla alakalı neler düşünüyorsun? Pozisyonla alakalı neler biliyorsun? Hangi kuruma başvurduysanız. Başka hangi kurumlarda iş görüşmelerine gidiyorsun? Önceki iş yerinden neden ayrıldın? Bir işten beklentilerin nelerdir? X ve Y yılları arasında çalışmamışsın. Bu zaman diliminde ne yaptın? Bunlar çünkü önlerinde senin geçmişin oluyor. Kariyer yolunu neden değiştirmeye karar verdin? Ofiste baskı ve stresle nasıl başa çıkarsın? Maaş beklentin nedir? Sence bu kurumda neyi daha iyi ya da daha farklı yapabiliriz? Bize gurur duyduğun bir başarından bahseder misin? Bize çözdüğün bir sorunu anlatır mısın? Kötü ve iyi işvereni tanımlayabilir misin? Bir takım içerisinde mi, yalnız mı çalışmayı tercih edersin? Önemli bir soru. Özellikle askeri polis alımlarında. Sana göre alınması en zor kararlar nelerdir? Sana göre en iyi ödüllendirme nedir? Sana göre en kötü ödüllendirme nedir? Ve tutku duyarak yaptığın şeylerden söz eder misin? Toplamda size 40 tane soruyu arka arkaya söyledim arkadaşlar. Sözlü mülakatlarda aslında sözlü mülakat derken bir iş, yani sonuçta polislik, bekçilik de bir iştir. İş başvurusu gibi düşünün. İş başvurusuna başvuruyorsunuz. Sizi işe almak için ön görüşmeye çağırıyorlar gibi düşünün. Aslında sözlü mülakatın, halk arasındaki sözlü mülakatın tanımı bu şekildedir. İşe alalım mı almayalım mı? Tipin nasıl? Duruşun nasıl? Bize faydalı olabilecek misin? Bu kuruma polisliği kaldırabilecek misin? Bekçiliği kaldırabilecek misin? Subaylığı, asubaylığı. Böyle düşünün. Bir iş hepsi sonuçta. Ve sorularda gördüğünüz üzere sanki bir şirkete eleman alıyormuş gibi, bir kuruma eleman alıyormuş gibi zaten sorularda bu yönde yorum sorusudur. Sözlü mülakatı kazananların çoğu soruyu bilemese bile yorumu güzel olduğu için kazanıyorlar. Bu önemli bir ayrıntı. Sözlü mülakatlarda soruyu bilmek önemli tabii ki de. Hani sözlü mülakatta soruyu bilemezseniz kesinlikle elenirsiniz diyemem. Ama bilenler önceliklidir bu konuda bu şekilde. Bilemeyip geçen de vardır, bilip kalan da vardır ama çoğunluk bilenlerden seçilir. O yüzden soruyu bilemezseniz bile size yapılan yorum sorusuna güzel bir şekilde kendi düşüncelerinizi ifade etmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. 40 tane soruyu paylaştım. Hatta bu hazırlamış olduğum 40 tane soruyu aşağı yorumlar kısmına bırakıyorum. Eğer yetişmekte zorlanan ya da abi bunları yazar mısın diyecek arkadaşlar için de açıklamalar kısmına bırakacağım. Merak etmeyin. Arkadaşlar videom bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda, yeni videoda karşınızda olacağım. Doğru kanalda olduğunuzu unutmayın. Genel olarak alımlardan bütün askeri polis alımlarına her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Ve en net, en detaylı anlatımla sizin karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kanalıma abone olmadan çıkmayın lütfen ve beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz.